Geberin, al bunu. Gebereceksin. Geber lan. Yürü git başımdan. Al bunu da. Bunu da al. Yapma. Geber. İyi misin? Geber. Ah. Sen de geber. Ah. Gel buraya. Geber. Ah. Hayır. Geber. Ah. Kameraman durum. Nasıl? İyi, devam edelim. Hadi o zaman. Devam edelim. Alayım şunu da. Kapılar açıldı. Bu ne lan? Kafaya bak. Dur hemen şu kapıyı açayım. Oha. Siz kimsiniz? Hadi devam edelim. Çok fazlayız. Gelin hadi şu kapıyı açacağım. Burası neresi lan? Oha, kapıya bak. Lan bu ne? Merhaba, gel buraya. Geber. A. Gel buraya, gebereceksin. Al bunu, bunu da al. Geber. Al bunu. Yürü git başımdan. Al bunu. Aa, canım acıyor. İyi iş çıkardın. Sağ ol. Güvenlik protokolü etkinleştirildi. Saldırın. Hadi gelin. Kaçın, kaçın. Hadi gelin. Tamam, geliyoruz. Kapattım. Kapattım, koşun. Son anda kurtulduk. Evet. Gelin buraya. Kaçın. Koşun. Ver şunu. Onları bekleyelim. Hadi, kaçın. Gelin buraya. Hayırdır, açın şunu. Ver, al. Neden yaptın, al bunu. Bunu da al ha. Ben gerekeni yaptım, hadi gidelim. Ne bakıyorsun, al orta parmak. Sana girsin. Hadi gidelim.